Hadi gel.
Güzel koktu.
Pizza söyledim, hadi gel. Açlık grevi mi yapıyorsun?
Git başımdan.
Necla yapma böyle, gel işte.
Defol.
Mahkeme ne oldu diye sormadın.
Beni ilgilendirmiyor.
Boşandım.
İlgilenmiyorum dedim. Çık dışarı.
Babam gelsin öyle başlayacağız.
Ellerini yıkıyor, şimdi gelir. Annen nerede?
İçeridedir, gelir. Anne, hadi yemek yiyoruz. Anne?
Başlamadan beni evime götürüver oğlum, hadi.
Yemeğimi yiyeyim öyle.
Sen gelmeden gitmeyeyim diye bekledim. Ben bir dakika daha duramam bu evde oğlum, hadi.
Ne oldu anne? Ne oldu şimdi?
Bana yapılan her şeye katlanırım. Ama gözümün önünde bu öksüzlerin hırpalanmasına dayanamam.
Kimsenin kimseyi hırpaladığı yok.
Ya senin yanında canım, sen yokken canın çıksın. Nasıl tutmuş sarsalıyordu şuncacık çocuğu. Allah'tan yetiştim aldım elinden. Dövecekti resmen. Ne bakıyorsun? Yalansa yalan de.
Fikret?
Korkma çocuğum, korkma, söyle.
Aslında öyle yapmak istemedi. Benim suçumdu. Üstüne gittim.
Çok şaşırdım. Ben bugüne kadar çocuklarıma fiske vurmadım. Kabahatleri ne olursa olsun. Elimi sürmedim. Çocuklarım benim her şeyim. Kimsenin onları hırpalamaya, incitmeye hakkı yok. Ben buna izin vermem.
Fikret abla bir şey yapmadı ki. Kolundan tuttu sadece.
Böyle salladı kızgın kızgın.
Ben Fikret abladan özür diledim. Hallettik baba.
Lütfen birbirinize daha saygılı olun. İşe giderken gözüm arkada kalsın istemiyorum.
Ben yemeği getireyim.
Hadi gitmiyor muyuz?
Otur anne. Benim sinirimi bozma, otur.
Madem istemiyorsun gitmem oğlum.
Leyla yemiyor anne. Israr etmedim ben de.
Aa, ay kuvvetten düşecek iyice. Ay bari bizimle otursaydı yavrum.
Söyledim gelmiyor.
Hediyen onu da kandıramadı değil mi?
Zahmet etmişsin oğlum. Çok teşekkür ederim.
Beğendin mi babacığım?
Beğendim de bu sıkışık zamanda hiç gerek yoktu.
Bence de.
Ferhunde lütfen. Bırak da ağız tadıyla yemeğimizi yiyelim.
İyi. Ye, afiyet olsun.
Afiyet olsun oğlum.
Afiyet olsun.
Yine ay doğuyor, yine günler uzak.